V dört Gecekondu Purselona karşılaşması hakemin düdüğüyle başladı. Doğukan. Doğukan'a geçit vermedi. Şimdi Şevket üstten out. Onur ortaladı. Arka direkte. Arka direkte İbrahim kaçıyordu. Bora Vardar kendi kalesine topu gönderiyor. Purselona bir sıfır önde. Bora. Bora'dan bir pas. Doğukan tekte Bora'ya düşüncesi. İbrahim kayarak müdahale etti topa. Sezgin. Sezgin'den tekrar İbrahim. Sezgin. Bu ikili Kartallar'da da birlikte oynamıştı. Şimdi Samet. Samet'ten engeli İbrahim.
Haydi Bora, haydi.
İbrahim'den Sezgin. Onur. Onur'un sert şutu direkten döndü. Doğukan. Doğukan. Tekte oynadılar. Şimdi Gökhan. Gökhan'ın sert şutu istediği gibi değil. Yandan out mu? Hakem korneri gösteriyor. Emre. En terste İbrahim'i gördü. İbrahim. İbrahim'den Sezgin Toruk. Sezgin tekrardan Emre'ye attı. Emre, Onur. Sağ kanatta Fatih boş. Fatih ile buluştu. Buluşturdular topu. Fatih ortasını açtı. Top bir anda ceza sahasında Samet'in önünde kaldı. Samet'in şutu kaleci. Şimdi Emre. Top defansa çarpıp uzaklaştı. Fatih oyun kuruyor Purselon'da. Fatih'ten Onur tekrardan Fatih'e bıraktı. Emre terste İbrahim. İbrahim'den bir pas hatası, Gökhan girmişti. Onur'a bir pas oldu. Gökhan'ın dokunuşu Onur. Şut şansı arıyor Onur. Çok kalabalık bir for Gecekondu defansı. Sezgin. Sezgin'den İbrahim. İbrahim'den Engeri'ye Fatih. Pas yapıyor. Purselona rakibi de üstüne çekmek istiyor biraz ama Bifor Gecekondu defansı yerleşmiş durumda. Emre. Emre'den Sezgin. Sezgin, Onur. Onur'un sert şutu Gökhan'a çarptı. Kaleciyi zor durumda bırakabilirdi.
Bora. Bora'nın pası harika pası. Gökhan kaleciyle karşı karşıya ama etkili bir vuruş çıkartamadı. Şimdi kontra atak şansı Purselona için. Sezgin iyi bir pas çıkartamadı ayağından. Bora. Bora'nın sert şutu. Çatal'ın hemen yanından avuta çıkıyor. Onur iki kişinin arasına girince topu kaybetmişti. Emre topu uzaklaştırdı. İbrahim'e Gökhan'ın baskısı vardı. Top. İki takım da çok top kaybediyor şu dakikalarda. Sezgin çok güzel bir hareketle kurtardı topu oradan Sezgin. Kaleciyle karşı karşıya şutunu attı. Top kalecide kaldı. Doğukan. Doğukan'a Emre'den bir baskı var. Topu kazandı. Sezgin Toruk. Sezgin'in şutu top filelerde. Skor iki sıfıra geliyor. Fatih. Fatih'ten Emre. Emre dışarı çıkarttı. Onur. Onur'dan Sezgin. Sezgin tekte bıraktı Emre'ye doğru. Emre dokunsa top filelerle buluşacak ama dokunamadı topa. Kaleci topu uzaklaştırmaya başladı. Onur tekte Samet'le oynadı. Samet. Samet plasesini attı ama kaleci için kolay bir top. Terste Doğukan var. Doğukan. Şevket'le oynadı. Şevket. Şevket'e İbrahim geçit vermedi. Sezgin Toruk'la hızlı çıkıyor Purselona. Onur. Onur'dan pas Emre'ye. Emre'nin plasesi. Skor üç sıfıra geldi. Emre Doğukan'la oynadı. Doğukan'ın sert şutu kaleci. Kalesinde dikkatli korner. Emre. Terste Sezgin ve Onur vardı. Onur'da kaldı top. Onur'dan Sezgin. Sezgin topukla Onur düşüncesi son anda girdi. Berkay araya. Şimdi top Berkay'da. Berkay hızlı çıkartabilse çok iyi geçti. Emre'yi Berkay. Berkay şutunu attı. Kaleci. Bu dakikalarda defansta çok boşluk veriyoruz. V for Gecekondu takımı. Sezgin çok güzel döndü. Pasını verdi Emre. Kaleci. Harika bir geri dönüşle topa müdahale etmeyi başarıyor kaleci.
Emre. Emre'den Doğukan. Samet Doğukan'a şans vermedi. Şimdi çok hızlı geldi Purselona. Emre bomboş plasesini attı, top direkten döndü. Sezgin tamamlıyor kaleci. Sezgin.
Ya çocuğun yaptığı çabayı bir gösterin ya.
Kaleci harika bir performans sergiliyor Onur. Çok sert bir şutla skoru dört sıfıra getirdi Onur. Bora şutunu attı. Mesafe biraz uzak olunca kaleci için zor bir top olmadı. Sezgin en dışta İbrahim ve Onur vardı. Onur indirdi topu en dışarı Samet'e. Samet plesesini attı kaleciye. İbrahim kaleye baktı. Şutunu attı Emir. Emir bugün kalesinde devleşiyor. Berkay, Doğukan. Doğukan'dan ters tarafa Şevket. Şevket İbrahim'den beşik almıştı. Faul. Bora Vardar pasını çıkarttı Gökhan. Çok net bir fırsatı tepti Gökhan.
Hadi biraz.
Bora. Bora çalımını atamadı. Top Berkay'a kadar geldi. Berkay. Doğukan düşüncesi, pas hatası. Samet girdi araya. Bora harika bir beşik aldı. Gökhan şutunu attı Efe. Kalesinde dikkatli. İbrahim bunu uzaklaştırdı. Şevket'te kaldı top. Şevket. Samet baskı yapıyor Şevket. Şutunu attı ama şut o kadar iyi değil. Out. Emir. Uzun bir top Bora'ya doğru. Bora kafayı vurdu. İsten out.
Biraz daha hadi. Hadi hareketlen Bora. Hadi sen bir değilsin hadi.
Emre. Emre'nin pası. Terste Onur. Çok güzel bıraktı Sezgin'e. Sezgin dışarı çıkartmak isteyince orada kimse yok. Bora. Bora'dan Gökhan. Gökhan. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Doğukan var topun başında. Doğukan topu filelerle buluşturmayı başardı ve bu penaltı vuruşu ilk yarının son.
İkinci yarıya V for GECEKONDU başladı. Emre şutunu attı Emir. Kalesinde dikkatli. Samet. Samet'ten tekrardan Emre. Emre oradan da kurtardı topu Emre. Emir çıktı. Hakem devam et diyor Emre. Dışarı çıkarttı Samet. Şut şansı arıyor Samet. Üstten alt. İbrahim. Orta şut karışımı bir şey. Alt. Doğukan. Doğukan. Doğukan'dan Emre. Emre tekrardan Doğukan. Samet girdi araya. Samet'ten Sezgin düşüncesi. Berkay kayarak müdahale etti. Berkay. Berkay'da kaldı top gene Berkay. Bora'ya. Bora Doğukan'a çıkarttı. Doğukan Gökhan'a bıraktı. Gökhan top direkten dönüyor. Bora var topun başında. Bora sert şutunu attı Efe. Son anda ayak koyuyor topa. Korner. Gökhan ortalayacak. Gökhan. Doğukan. Emre söktü Doğukan'dan. Emre. Emre'den pas hatası. Şimdi Berkay önü bomboş. Berkay şutunu attı. Kaleciden seken top Gökhan. Kaleciden seken topu iyi tamamlayamadı. Şimdi kontra atak şansı. Top Fatih'in önünde kaldı. Fatih sert şutu, top filelerde. Onur bıraktı Sezgin'e. Sezgin'in plasesi yandan out. Sezgin. Sezgin'den Onur. Onur Emir'i yere yatırmaya çalışıyor Onur. Onur Sezgin Toruk düşüncesi son anda dokundu Emir. Şimdi kontra atak şansı derken top kaybı oldu. Emre, Emre'den Onur. Onur sert bir şut gönderdi kaleciyle karşı karşıyayken. Fark iyice arttı. Emre. Gökhan. Gökhan'dan Bora. Bora döndü. Vurdu ama kale isabeti yok. Out. Şevket. Doğukan. Doğukan'dan Bora. Bora'dan Gökhan. Tekrardan Bora düşüncesi. Top biraz yavaş kaldı. Şevket'in önünde kaldı. Şevket. Out. Samet. Samet'ten en tersi Emre. Emre plasesini attı Emir.
Hadi Bora ya. Hiçbir şey yapmıyorsun kardeşim ya.
Emre. Emre'den Onur. Onur tekte çıkarttı. Sezgin. Emir. Emir bugün dünyaları kurtardı ama takımına yaranamadı. Emre. Emre Gökhan düşüncesi, top kalecide kaldı. Şimdi Fatih ile kontra atağa çıkmaya çalışacak Purselona. Fatih en terste Emre'yi gördü. Emre topu kurtardı oradan. Emre şut şansını da yakaladı. Zeki Emir. Bora. Bora'nın pası geçmedi. Samet. Fatih. Fatih'ten Onur. Onur. Sezgin'e çok güzel bir top. Sezgin topu çıkartmak isteyince çıkartmak istedi ama bir anda top Onur'un önünde kaldı. Onur iyi bir vuruş yapamadı. Şimdi kontra atak şansı V dört Gecekondu için Gökhan. Emre. Emre'den Onur. Onur'dan bindirme yapan İbrahim'e. İbrahim'in ortası. Sezgin iyi bir dokunuş yapamadı. Fatih çok güzel kurtardı topu. Sezgin bastı topa, plesesini attı. Bu sefer yapabildi. Sezgin Toruk. Onur'dan Fatih. Fatih yerden pası İbrahim. İbrahim'in sert şutu. Emir. Dünyaları kurtardı bugün. Emre. Emre'den Gökhan'a. Samet geldi.
Bravo. Çok güzel top. Gel gel gel.
Sezgin. Şevket düşüncesi. Defans topu uzaklaştırıyor. Şimdi Samet. Samet. Hızla yer alana taş topu Sezgin'den tekrardan Samet. Sezgin bıraktı Emre'ye. Arka direkte Emre topu tamamladı. Artık sayamadım.
Onur. Onur'un ortası Emre'ye. İsten out. Şevket.
Allah çarpsın helal olsun.
Sezgin. Çok da güzel kurtardı Berkay'dan. Sezgin'in plesesi. Top filelerde. Emre. Harika bir şut. Out. Bora. Şutunu attı. Kaleci Efe dikkatte. Şimdi çok hızlı çıkıyor Purselona. Emre'den Sezgin düşüncesi Onur'da kaldı top. Onur şutunu attı. Seken top Emre'de. Emre çok sert vurdu. Gene Emir. Emir'den seken top. Emre tamamladı. Bugün Emir elinden geleni yapsa da
Ne izliyoruz lan siz orada?
Fatih bindirme yaptı. Fatih pasını attı İbrahim. Out. Bora çok güzel kurtardı topu Bora. Bora Vardar plesesini attı. Yandan out. Sezgin. Bu dakikalarda V for Gecekondu defansı bitmiş durumda. İki topla gol buluyor Purselona ve hakem müsabakayı bitirdi.